Aynayı merzıyye. Bir gün bu okumuş olduğum ayet-i kerimeyi bir komutan savaş meydanında, savaş meydanı yani askerleri savaşa hazırlıyor bir komutan. Askerler gaza gelsin diye, işte cihatlarını iyi yapsın diye, motive olsunlar diye eskiden böyle komutanlar varmış. Çıkarlarmış öyle Şeyhülislamlar, hocalar, komutanlar çıkarmış askerlere ayetler, hadisler okurmuş ki onlar motive olsun diye. Komutan çıkıyor askerlere bu ayeti okuyor. İnna Allah eştera minel müminine. Allahu Teala cennet karşılığı müminlerden bedenlerini ve mallarını satın almıştır ayetini okuyor. Oradan bir genç babasından bir sürü miras kalmış. Evleri var, parası var, altınlar o zamanlar. Altınları var, işte arazileri var. Diyor ki ya ben diyor bedenimi, malımı cennete karşılık ben eğer Allah'a bunları satmışsam ya o zaman bunlar benim değil ki. Kaç yaşında bu? 17-18 yaşında. 17-18 yaşında. Genç bir delikanlı. Elini kaldırıyor. Komutanım diyor, bütün malımı, mülkümü Allah yolunda savaşan bu askerlere hibet. Komutan çok beğeniyor. Diyor ki ben de sizinle savaşa gelmek istiyorum. Oğlum yaşın küçük. Bak yani bu yaşta yapamazsın. Zor o şey. İlla yalvarıyor, yakarıyor. Malını vermiş bu çocuk. Düşün ya, böyle delikanlı var mı bu zamanda? Var. Vallahi medrese okuyanlar ondan daha delikanlı bu zamanda. Çocuk bütün malını, mülkünü hibe ediyor. Ve yalvarıyor, yakarıyor. Ne olur diyor beni savaşa gönderin diyor. Savaşa geleyim sizinle. Baktılar ya bu peşimizi bırakmayacak. <laughs> Bazı çocuklar yapışır ya, ağlar ağlar, ah Allah belanı vermesin al git de. Ha, böyle adam da Allah için yalvarıyor da biz de Allah için yalvaralım. Savaşa alıyorlar bunu. Diyor ki komutan ona, o zaman savaşa gel. Sen bizim atlarımızın başında durursun. Nöbet tutarsın. İşte bizim işimizi yaparsın. Tamam diyor, geleceğim diyor. Ve başlıyor nöbet tutmaya. Gündüzleri oruçlu, geceleri de yatmıyor. Hep nöbet tutuyor. Millet şaşırıyor bunu hala. Bu nasıl bir çocuk ya? Ya nasıl bir çocuk? Gündüzleri oruç tutuyor, savaş ortamındayız. Yani su yok, yemek yok. Nasıl bir çocuk bu? Ve gündüz geceleri nöbet tutuyor. Bir gün uyuyakalıyor. Ama uykusunda böyle, bilmiyorum Hayrettin abi oldu mu sana hiç? İnsan bazı güzel bir rüyada kötü bir rüya gördüğü zaman ya böyle etkileniyor. İşte verin, yapmayın, oo falan bağırıyor, çağırıyor. Bazı çocuklar da oluyor evde. Yani insan bazen o hale, yani rüyanın etkisiyle konuşuyor, biraz şey yapıyor. Geliyor komutan onu kaldırıyor. Oğlum kendine gel. Aynayı merzıyye bırak. Ulan dünyadayım. Bağırıyor, çağırıyor dünyada. Niye kaldırdınız beni? Ben diyor aynayı merzıyye isterim. Ya mübarek bir sakin ol. Ne oldu? <laughs> Ne rüya gördün? Bir otur bakalım. Terlemiş tamam. Nasıl bağırıyor aynayı merzıyye? Cennetteki en güzel kıza. En güzel huri kızı. Anlat bakalım ya ne oldu? Ne geçti başından? Diyor ki komutanım diyor ben diyor rüyada diyor şehit düşmüşüm diyor. Ve oruçluyum. Bana bir ses geldi. Cennete diyor soktular beni. Aynayı merzıyye seni bekliyor. Git bu tarafa doğru yürü git. Onu bul.
Ben diyor koştura koştura gidiyorum. Recep koştura koştura gidiyorum diyor. Aynayı Marziye'ye doğru bulmaya. Gittim diyor, cennette 4 nehir var. Su nehri, şarap nehri, bal nehri, süt nehri. Gittim diyor, su nehrine vardım. Baktım diyor etrafında öyle güzel kızlar, öyle güzel huri kızlar var ki ömrüm boyunca böyle bir şey görmedim ya. Saçlarını tarıyorlar, oynuyorlar, işte şarkı söylüyorlar falan kendilerince. Koştum <laughs> yallah dört nala. Aynayı Marziye hanginiz? Oo dediler, aynayı Marziye kim, biz kim? Sen biraz daha devam et. Allah Allah ya, bunlardan daha güzel ha. Adam inanamadı ya o çocuk. Ya bunlardan daha güzel bir kız olur mu ya? Adam zaten o çocuk ilk defa görmüş yani böyle bu kadar güzel kızları. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Cennet kızını dünya erkekleri bir kere görse bütün erkekler ona aşık olur. Şimdi diyor devam ettim. Gittim diyor şarap nehrinin etrafına. Şarap nehri etrafına baktım diyor. Su nehrindeki etrafındaki kızlardan daha güzel kızlar. Ha kesin bunlardır. Dört lira koşturdum diyor onların yanına. Gittim. Aynaya Marziye hanginiz? Ya dediler dur bakalım ya. Aynaya Marziye kim biz kim? Sizden daha da güzel. Evet dediler biz kim? Onun yanından bile geçmeyiz. Kafayı yiyecek tamam çocuk. Onun için kalktı, rüyada kalktı bağırdı ya. <laughs> Onu isterim bunu isterim. Sonra biraz daha devam etti. Bal nehrinin etrafına gitti. Bir baktı daha güzel diyor kızlar orada var. Adem kesin budur. Koştum diyor onlara. Aynı Marziye hanginiz? Oho dediler. Aynı şekilde süt nehrinin etrafına gidiyor. Aynı söz söyleniyor. Artık inanamıyor. Yok ya diyor yani bunlardan daha güzel var mı diyor. Öyle adam hayal edemiyor. Diyor Peygamber Efendimiz. Oturup diyor düşünseniz Allah'ın size cennette hazırladığı nimetleri aklınızın ucuna bile gelmez. Aa, görüyor onları. Diyor ki adam inanamıyor yani. Ya bundan daha mı güzel ya bir aynaya marziye? Kimmiş bu adam görmek istiyor. Diyorlar ki biraz daha devam et. Çadırı gözükecek. Çadırı ileride. Bu koşturuyor dört nala. Komutanım diyor koşturdum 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 gittim diyor çadırı buldum. Baktım diyor çadırın önünde oturuyor. Aha diyor bir baktım 4 tane nehirin etrafındaki o huri kızlarından daha güzel. Çok hoşuma gitti diyor. Gittim aynaya marziye sen misin? O ben kim <laughs> aynaya marziye kim ya? Ay, nerede bu aynaya marziye ya? Dedi ki içeride komutanım diyor. Çadıra diyor barklama atladım. <laughs> O seviye gelmiş. Bir girmiş çadıra böyle. Bir baktım diyor hakikaten diyor anlatıldığı gibi. Diyor yatağında oturmuş diyor. Hepsinden daha güzel. Tam diyor ona yanaştım diyor. Beni tuttu diyor böyle. Sabret. Sende hala dünya kokusu var. İftarı akşama beraber yapacağız. Ondan sonra tabii o ara o ortamı yaşıyor tamam. O ara komutan onu kaldırıyor. Aynayı marziye isterim. Kim kaldırdı beni? Ulan dünyadaymış falan. Adam şok oldu yani. Şimdi dünya, cennette tam aynaya marziye ulaştı. O kadar nehirleri geçti. Tam ulaştı. Komutan onu kaldırıyor rüyadan. Bağırıyor tabii, çağırıyor, sakinleştiriyor onu. Sonra bir savaş kopuyor. Diyor ki biz onu takip ettik. 9 kişi öldürüyor. 9 kişi. Aynayı marziye gör de gel de öldürme yani.
Allah'tan ordunun ortasına geçip de sondan çıkmamış yani. <laughs> Adam o aşkla, o şevkle, o heyecanla 9 kişiyi öldürüyor. 10. da şehit düşüyor. Ve en son tabii Müslümanlar savaşı kazanıyorlar. Komutan geliyor bakıyor <laughs> gülüyor. Şehit ama gülüyor, yüzü gülüyor. Şimdi diyor aynayı marziyesine uğraştı. <laughs> Allahu Teala yani İsmail amca ondan anlattık. Bekarlar ne olacak? Bir insan bekar ölürse ona cennete aynayı merzıyye var. Yani boşuna gece gündüz yani kafayı patlatmayalım. Hadi ne zaman bileceğiz? Ya işte ya evlilik lazım, şu lazım, hadi hanım bulamıyorum diye kafayı yorma. Allah sana vermiyorsa bir bildiği var da demek ki sana daha güzelini verecek yani. Yani Allah-u Teala bir şey yapıyorsa o işte mutlaka bir hayır var.